Windsor, Ontario gezimizin bugünkü durağında Saint Clair College içerisindeyiz. Birazdan fakülteleri beraber dolaşacağız ama onun öncesinde e, kısaca birkaç bilgi vermek istiyorum. Hangi fakültelerin olduğu ve e, okulun fiyatları ile ilgili, kabul koşulları ile ilgili vesaire. E, Media, Art and Design, Engineering Technologies, Community Studies ve School of Business and I T fakülteleri var okulda. Özellikle e, Türk öğrenciler açısından en popüler olan programlar tabii ki Engineering ve Business ile ilgili olan programlar. E, bunları yerinde göreceğiz. Laboratuvarları beraber dolaşacağız. E, aynı zamanda e, kampüs içi yurt, yurtları var. E, çok güzel bir yurtları var hatta. E, onu da detaylı göstermeye çalışacağım size. E, okulda e, iki yıllık diploma programlarıyla beraber, yani lise eğitimi sonrasında gidilen diploma programlarıyla beraber e, lisans eğitimi sonrasında gidilen, eğitim alınan Graduate Certificate programlar da var. E, hem bir yıllık hem iki yıllık programlar söz konusu. Hem diploma programlarına hem de Graduate Studies programlarına Duolingo yüz veya I E L T S altı nokta sıfır e, puanıyla yerleşmek mümkün. E, gayet düşük skorlar diyebiliriz aslına bakarsanız. Çünkü birçok Ontario'daki birçok kolej e, Graduate, Graduate Certificate programlar için e, Duolingo yüz yirmi beş veya I E L T S altı buçuk isterler. E, burada daha düşük bir skorla bunu yakalamak mümkün. E, eğitim maliyetleri de bir hayli uygun diyebiliriz. Yine Ontario'daki diğer kolejlerle, Toronto'daki diğer kolejlerle kıyasladığımızda e, yıllık eğitim ücretleri ortalama on altı bin Kanada doları civarına gelecek. E, oldukça makul bir rakam diyebiliriz. Yurt maliyeti, yaşam maliyeti yine bir hayli uygun. Ee, birazdan yurda, e, yurda anlatırken söyleyeceğim ama şimdi yeri gelmişken yine söyleyeyim. Yurt e, konaklamasının aylık maliyeti sadece beş yüz seksen Kanada doları. E, ki Kanada'daki diğer e, şehirlerle veya okullarla kıyaslandığında çok uygun bir rakam olduğunu söyleyebilirim e, bunun için. E, onun haricinde belirtmem gereken başka bir şey var mı diye notlarıma bakayım hemen. Evet, şimdilik bu kadar. Birazdan görüşmek üzere tekrar.